Merhaba sevgili boğalar. Bugün 23 Haziran Pazar güneş günündeyiz. Gün içerisinde Maddiyatla ilgili konularda bazı yeni kararlar alabilirsiniz. E, bu kararlardan önce lütfen tüm şartları ve olasılıkları inceleyin ve planlarınızın biraz daha esnek olmasına, e, değişken şartlara uyum sağlamasına dikkat edin. Bugün öğleden sonra Oğlak burcunda dolunay olacak. E, dolunay ile birlikte özellikle işiniz, işinizin tanıtımı, medya yayıncılık Eğitimle ilgili konular, yurt dışı faaliyetleri, seyahatler veya hukuksal alanlarda bazı gelişmeler yaşamanız, beklediğiniz bazı haberleri almanız mümkün olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 23 Haziran Pazar. Gök genel etkilere baktığımızda sabah saatlerinde Ay Yay burcunda ilerleyecek. Saat 10'da Ay Jüpiterle karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa düşecek. Ee, kısa bir süre sonra 11:09'da Ay Oğlak burcuna geçecek. Ay Oğlak burcunda daha ciddi, kararlı ve sorumlu enerjiler vermeye başlayacak güne. Ee, bugün saat 14:31'de Oğlak burcunun 2 derecesinde Ay ve Güneş ee, karşıt açıda olacak ee, ve e, Dolunay gerçekleşecek duygusal olarak hassas, gergin, depresif ve biraz karamsar hissedebiliriz kendimizi dolunay günlerinde. Ee, Oğlak burcu dolunayları iş hayatımız, kariyerimiz, hayatımızdaki sorumluluklar, ailemiz ve ebeveynlerimizle ilgili olan konulara dikkat çekiyor. Ee, bu kavramlarda bazı değişimler, dönüşümler ve sonlanmalarla karşılaşmamız mümkün olabilir önümüzdeki günler içerisinde. Genel olarak gün içerisinde iş ve sorumluluklarımız, özel hayatımız ve duygularımız arasında denge kurmakta zorlanabiliriz. Biraz daha sevdiğimiz faaliyetlerle uğraşıp kendimizi rahatlatmaya çalışırsak akşam saatlerinde ruhsal olarak kendimizi daha iyi ve dingin hissetmemiz mümkün olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.